Yiğit Bey, biraz bize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Yiğit Gökçen, avukatım. Ortaokulu ve liseyi TED Ankara Koleji'nde okuduktan sonra Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Mezun olmamın sonrasında stajıma ulusal ve uluslararası arenada prestiji olan bir hukuk bürosunda devam ettim. Ondan sonra da bir dönem o hukuk bürosunda çalışmaya devam ettim. Ondan sonra daha çok marka, patent ve bilişim hukuku alanında uzmanlaşmış bir hukuk bürosunda çalışmalarıma devam ettim. Ondan sonra da artık kendi ofisimi kurmamın vaktinin geldiğini düşünüp bundan 3 yıl önce de kendi ofisimi kurdum. Şu an Tunalı Hilmi Caddesi'nde abimle beraber ortak bir şekilde hukuk büromuz var. Daha çok bilişim hukuku, fikri ve sanayi mülkiyet hakları hukuku, buna ek olarak inşaat hukuku, ticaret hukuku ve sözleşme hukuku alanında danışmanlık ve az da olsa dava işi yapmaktayız.
Aynı zamanda siz de bir girişimcisiniz anladığım kadarıyla.
Evet, aynı zamanda ben de bir girişimciyim. Nene Hatun Caddesi'nde bir restoran işletmem var. Ve aynı zamanda da bir e-ticaret şirketi kurmayı planlamaktayım şu sıralar. Daha çok meze ve ana yemek satışıyla ilgili olarak. Ancak bunlar daha henüz plan aşamasında ama restoranım hala devam etmekte işletmeye.